Esencan Hastanesi, sağlığınızın güvenilir adresi.
Merhabalar, ben Özel Esencan Hastanesi doktorlarından Doçent Doktor Veysel Yurttaş. Ses kısıklığında ameliyat gerekir mi? Gerekirse hangi durumlarda ameliyatı yapmak lazım? Öncelikle ses kısıklığının sebebini ortaya koyduktan sonra sebebe yönelik tedavi yapmak gerekir. Ee, eğer bir iltihap varsa ona yönelik tedavi, polip, nodül gibi iyi huylu kitleler varsa bunlar ameliyatla alınması gerekir. Veyahut da kanser şüphesi varsa önce biyopsi alıp patoloji sonucuna göre hareket etmek gerekir. Sizin de buna benzer semptomlarınız varsa en kısa zamanda kulak burun boğaz doktoruna müracaat etmenizi öneririm.
Esencan Hastanesi, sağlığınızın güvenilir adresi.